Emel Müftüoğlu. O doğduğunda takvimler on dört Ekim bin dokuz yüz altmış biri gösteriyordu. Merdivenci ailesine mensup Afyonkarahisarlı bir baba ve Artvinli bir annenin kızı olarak dünyaya gelen Emel, İzmir'de doğdu. Müziğe o kadar ilgisi vardı ki küçük bir çocukken evinin bahçesinde konserler verdi. Emel, pastel boyalarla yaptığı biletler karşılığında gelenlerden para almaya başladı. Dindar bir ailede yetişen Emel, henüz dokuz yaşındayken Kur'an-ı Kerim'i hatmetti. Babası asker olduğu için yaşamı sürekli şehir değiştirmekle geçti Emel'in. Ancak müziğe o kadar çok tutkuluydu ki gittiği her yerde bir orkestra bulup şarkı söylemesini bildi. İzmir ve Gelibolu yıllarından sonra birçok ünlüyü mezun eden Afyon Lisesi'nden mezun oldu. Emel'in babası asker olduğu için oldukça sert ve disiplinli bir adamdı. Bu disiplin zaman zaman şiddete bile vardı. Emel Müftüoğlu, Cengiz Semercioğlu'na verdiği röportajda babasından yediği dayakları şöyle anlatıyordu. Dayak yemediğim bir gün yoktu. Biz üç kardeş bayağı sıkı dayaklar yedik. Ancak babamdan hiç nefret etmedim. Çünkü o dayakların çoğunu beni kurtarmak için attığını biliyorum. Ben çok yaramaz bir çocuktum. Komşular beni linç etmeye gelirdi. Babam onların gözü önünde beni döverdi. Onlar yapmayın komutanım diyene kadar. Babasının baskıcı tutumuna rağmen konservatuvara gitmeye devam etti. En büyük tutkusu müziğin peşinden giden Emel, o yıllarda tanıştığı bugünün tanınmış avukatı Oğuz Müftüoğlu'na aşık oldu. Babasının da baskısından kurtulmak isteyen Emel, okulundan vazgeçerek erken yaşta Oğuz Müftüoğlu ile nikah masasına oturdu. Çiftin bu evliliğinden bin dokuz yüz seksen üç yılında Çağrı isminde bir kız çocuğu dünyaya geldi. İkilinin bu evliliği bin dokuz yüz doksan iki yılında sona erdi. Emel Müftüoğlu'nun kızı Çağrı, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında yakın bir arkadaşını kaybedince intihara kalkıştı. Dört katlı apartmanın çatısından atlayan Çağrı toprak zemine düştü. Bu intihar girişimi sonrası Çağrı'nın omuru ile sol eli kırıldı. Emel Müftüoğlu, Armağan Çağlayan'ın programında Oğuz Müftüoğlu ile evliliğini şu sözlerle anlatıyor. Konservatuvarda okurken tanıştım Oğuz'la. Hızlı bir evlilik oldu. Aslında evden kaçışa da bağlanıyor. Yoksa kolay kolay evlenmezdim diye düşünüyorum. En büyük şansım Oğuz Müftüoğlu'dur. Bir daha dünyaya gelsem, bir daha evlenecek olsam ve yine çocuk yapacak olursam yine Oğuz olurdu. Bu kadar net söylüyorum. Emel Müftüoğlu'nun meşhur olmadan önce Afyonkarahisar'da tek görevlisi olarak çalıştığı iddia edildi. Ancak ünlü şarkıcı bu iddiaya Armağan Çağlayan'ın programında açıklık getirdi.
İzmir Konservatuvarı'na devam etmek istedim. Evlendiğim için kabul edilmedim. Çalışmak istiyordum. İzmir Belediyesi'nde çalışmak için günlerce belediye başkanının yolunu bekledim. Sonra belediye başkanıyla konuştum ve beni o gün işe aldı. İzmir Belediyesi'nde ulaşım ve trafik işlerinde işe başladım. Evlendikten sonra müzikten iyice uzaklaşan Emel Müftüoğlu, eşinin teşvik etmesiyle birlikte bin dokuz yüz seksen beş yılında Güneş Gazetesi'nin açtığı müzik yarışmasına katıldı. Emel burada kadınlarda birinci olmayı başardı. Ancak Emel Müftüoğlu yarışma öncesi verilen vaatlerin hiçbirinin yerine getirilmediğini iddia etti. Hatta Gazinocular Kralı Fahrettin Aslan'ın oğlu Sacit'in kendisini her defasında türlü yalanlarla oyaladığını öne sürdü. Emel Müftüoğlu o günleri Armağan Çağlayan'ın programında şöyle anlatıyor. yirmi dört yirmi beş yaşlarındaydım. O Ses Türkiye'yi falan beşe katla. Yarışmadan önce gazetedeki ilanlar şöyleydi. Birinciye üç sene garanti, her ay beş yüz T L. O zamanlar memur maaşını yirmi T L düşünün. Yarışma bize beş yüz T L verecekti. Türkiye'nin en iyi plak şirketleriyle anlaşmalar vesaire. Ben bu yarışmayı kazanıyorum, birinci oluyorum. Buraya kadar her şey güzel, sonra herkes Fransız oluyor. Bir Güneş gazetesine gidiyorum, bir de Fahrettin Aslan'a gönderiyorlar. Nihayet randevu alabildim. Fahrettin Aslan'la görüşmeye gittiğimde bana, "Kızım sen evliymişsin, bu iş sana göre değil, git evinde çamaşır bulaşık yıka" dedi. Ben de ona, "Siz beni hiç unutmayacaksınız. Ben bu işi yapacağım ve sizinle de mutlaka karşı karşıya geleceğiz. O zaman gününüzü göreceksiniz" dedim. Ve yıllar sonra karşı karşıya geldik. Gönül Yazar'la İzmir Efes Oteli'nde çalışıyoruz. Faka Bastım albümüm büyük patlama yapmıştı. Ege'de çok tatlı bir kasabada gençler festivalde benim sahneye çıkmam için oylama gerçekleştirmiş. Belediye başkanını tanıyan ve ona jest yapmak isteyen Fahrettin Aslan sahneye çıkmam için beni aradı. Menajerime yönlendirdim ve fiyatın üç beş katını istemesini söyledim. Menajerim Mehmet Teoman gerçekten öyle yaptı. Buna rağmen kabul edip bize üç katı parayı peşin ödediler. Ancak festivalin yapılacağı gün fırtına yüzünden festival olamadı. Geri dönmek zorunda kaldık. O para da bende kaldı. Hayatımda yaptığım tek dolandırıcılık bu. İstemediler de. Benim intikamım da böyle oldu. Emel Müftüoğlu, Güneş Gazetesi'nin aynı yarışmasında erkeklerde birinci olan Erdal Çelik'le bir ikili oluşturma kararı aldı. Emel Erdal ikilisi Atilla Özdemiroğlu'nun kurduğu A R T'den bin dokuz yüz seksen beş yılında Öyle Bir Aşk ve bin dokuz yüz seksen sekiz yılında da Alaturka Benim Canım isimli iki albüm çıkardı. Atilla Özdemiroğlu, Emel ve Erdal'ı Albana Romina Power'a örnek vererek eşleştirdi. Bu benzetme nedeniyle Emel ve Erdal'ı pek çok insan evli bile sandı. Türk pop müziğine önemli eserler bırakan ikilinin ortaklığı böyle doğdu.
Emel'in Erdal ile müzikal ortaklığına son vererek solo kariyerine başlaması bin dokuz yüz seksen dokuz yılında gerçekleşti. Şahin Özel Plak'la anlaştı ve yirmi beş Eylül bin dokuz yüz doksan tarihinde bu müzik yapım firmasından yayınlanan Karlar Düşer isimli albüm ile iyi bir satış rakamı yakaladı. Albümdeki şarkılardan hangimiz haricindekiler Yunan şarkılarına Türkçe söz yazılarak yapılmıştı. Ardından beş Eylül bin dokuz yüz doksan iki tarihinde yayınlanan ikinci albümü Faka Bastın geldi. İlk albümdeki başarıyı aratmadı ve daha büyük satış rakamlarına ulaştı. Müzik tarihinde Billboard'da yapılan ilk albüm olan Faka Bastı'nın aynı adlı şarkısının klibini Sinan Çetin yönetti. O yıla kadar klipleri hep televizyon yönetmenleri çekiyordu. İlk defa bir sinema yönetmeni bir kliple izleyici karşısına çıktı. Faka Bastın bir Şehrazat şarkısıydı. Bundan iki yıl sonra on iki Mayıs bin dokuz yüz doksan dört tarihinde Emelce isimli üçüncü solo albümü piyasaya çıktı. Bu albümün fotoğrafları ve imajı Fransa'da gerçekleştirildi. Korkuyorum, Deli Et Beni, Yeter ve Çal Beni adlı şarkılar hit oldu. Korkuyorum klibi İlknur Bozkurt ile beraber çekilmişti ve lezbiyenlik teması işlenmişti. Bu o zamanın Türkiye'si için çok büyük bir girişimdi. Emel Müftüoğlu oldukça ses getiren klibi için "Lezbiyen değilim ama olsaydım da gizlemezdim. Çünkü kimseye hesap vermek zorunda değilim" dedi. Ancak Müftüoğlu yıllar sonra o klip için "Şimdiki aklım olsa çekmezdim" açıklamasını yaptı. Sezen Aksu'dan aldığı Hovarda adlı şarkısının klibiyle M T V'de ödül alan Emel Müftüoğlu'nun şarkıyı Sezen Aksu'dan nasıl aldığı da oldukça dikkat çekici. Müftüoğlu, Hürriyet'ten İzzet Çapa'ya verdiği röportajda Hovarda şarkısının hikayesini şöyle anlatıyor. Bugüne kadar çıkış yaptığım şarkılar hep Sezen Aksu'nun imzasını taşıdı. Ruhunu kendime yakın hissettiğim için de albümlerim daha çok ona endeksli oluyor. Neyse, bir gece hep beraber Şamdan'da eğleniyoruz. Tabii bendeniz de her müzisyen Türk evladı gibi bir Sezen Aksu şarkısı söyleyebilmek için yanıp tutuşanlardanım. Sohbet sırasında Sezen Aksu'ya dönüp şakayla karışık, sağda solda bu şarkıları senin yazmadığının dedikodusu yapılıyor dedim. Kadın önce bir dumura uğrayıp nasıl yani dedi. Vallahi orasını ben bilemem. Bu şarkıları gerçekten senin yaptığına inanmamı istiyorsan burada benim gözümün önünde bir tane yaz da görelim diye geyik çevirmeye başladım. Hınzır bir gülüş atıp he olur olur tamam yazarım dedi. İstediğim reaksiyonu alamayınca da her beş dakikada bir ne oldu olmuyor değil mi yoksa dedikodular doğru mu diye başın etini yeme operasyonu devreye soktum. Bir saat geçmemişti ki kolumdan tutup gel diyerek beni aşağı indirdi. Mekan inanılmaz gürültülü olduğu için sessiz bir yer arıyordu. Sonunda tuvalete girdik. İçeride bir sürü kadın olmasına rağmen Sezen Aksu orada başladı. Bugüne kadar duymadığım bir şarkıyı söylemeye. Görsen tuvalette alkış kıyamet, yer yerinden oynuyor. Ağzım açık olanları seyrederken bu şarkıyı az önce sana yazdım dedi.
Tavla oynamayı çok seven Emel Müftüoğlu bu oyunu dokuz yaşındayken babasından öğrendi. Ayakkabı ve çanta düşkünü olan Emel Müftüoğlu tavla sayesinde ayakkabı ve çantaya hiç para vermediğini söylüyor. Emel Müftüoğlu, Aydın Doğan, Ali Ağaoğlu ve Kenan Evren gibi önemli isimlerle tavla oynadı. Emel Müftüoğlu'nun tavla sevgisi kumar için de geçerli. Ünlü isim Armağan Çağlayan'ın programında kumar sevgisini şu sözlerle anlatıyor. İdare edeceğim oyunu oynarım. Belli limitim vardır. Kaybetme olasılığım düşüktür. Körü körüne oynamam. Mantıklıyım. Benimki bağımlılık. Çünkü çok seviyorum. Bütün ailem düşkün. Bir dönem Davut Güloğlu'yla aşk yaşayan Emel Müftüoğlu'nun bu ilişkisi oldukça karmaşık. Davut Güloğlu şöhret kazandıktan sonra eşiyle ayrı yaşamaya başladı. Ancak kağıt üzerinde halen evliydi. Emel Müftüoğlu bu aşka karşı koyamadı ve iki yıl Davut Güloğlu ile yaşadı. Ancak bir süre sonra bu ilişki sona erdi. Emel Müftüoğlu'nun hayatına Bülent Yağız'la girdi. İkili uzun süre aşk yaşadı. Ancak bu ilişki de diğerleri gibi bitti. Ayrıldıktan bir süre sonra Emel Müftüoğlu şok bir haber aldı. Yurt dışından araç alım satımı yapan Bülent Yağız'ın borç batağına girdiği iddia edildi ve Yağız intihar ederek yaşamına son verdi. altmış yaşındaki Emel Müftüoğlu dokuz albüm ve üç adet de single çalışması çıkardı. Şarkıcılığı kadar oyunculuğuyla da tanınan Müftüoğlu, oyunculuk kariyerine bin dokuz yüz doksan birdeki Şendullar dizisiyle başladı. Ünlü isim son olarak iki bin on üç yılında Fox T V'de yayınlanan Çocuklar Duymasın dizisiyle karşımızdaydı. Kült şarkılarıyla doksanlı yıllara damga vuran ve günümüzde hala dinlenen bir isim olan Emel Müftüoğlu'na hayatının geri kalanında sağlıklı ve mutlu bir ömür diliyoruz.